Başın dans ile doğru senkronu dişiler için ikinci önemli koşulu oluşturur. Sonuçta her dişi dans etmesini bilen romantik bir erkekle çiftleşmek ister. Daha sonra gagasını, kuyruğunu ve kanat uçlarını gökyüzüne çevirir, ıslık çalar ve yüksek adım hareketleriyle ayaklarını göstererek dişilerin etrafında yürür. Son olarak dişileri kandırmanın en önemli yolu onlara bir hediye vermekten ve bolca ilgi göstermekten geçer. Erkekler için başarılı tek bir etkileme seremonisi yeterlidir. Çünkü mavi ayaklı sümsük kuşları birbirlerine olan sadakatleriyle ünlü tek eşli canlılardır. Ömür boyu tek bir eşten ayrılmadıkları ve çiftleşmekten sıkılmadıkları düşünülüyor. Ama yine de biri yumurtaların başında beklerken yiyecek aramaya çıkan eşlerden birinin bazı kaçamak aldatmalar yaptığı da bilim insanlarının dedikoduları arasında bulunmakta. Bazı sıkıcı zaman aralıklarında çekirdek ailelerindeki partner sayısının arttığı da görülüyor. Bu yüzden erkeklerin ara ara kanatlarını açıp şarkılar söyleyerek ne kadar yakışıklı ve iyi bir dansçı olduğunu dişiye tekrar hatırlatması gerekir. Eğer dişi de dansa eşlik ediyorsa erkeğin şimdilik korkacak bir şeyi yok demek.